Şimdi Spinoza'da şöyle bir durum var. Biz tözü açıklarken, yani cevheri açıklarken moduslardan ayırt ediyoruz. Yani moduslar şeylerin halleri. Yani mesela kızarmak diyelim, tamam mı? Bir şeyin kızarması bir şeyle anlatılması lazım. Mesela yüz. Yüz kızarmayla anlatılıyor. Kızarma. Birleştirdiğiniz zaman yüz kızarması diyorsun ya. Kızarmayı tek başına anlayamıyorsun mesela. Yani bu bir modus olmuş oluyor. Yani bir şeyi anlarken başka bir şeyle tasarlaman gerekiyor. Şimdi bu ilk baş Etika'nın birinci kitabında geçen mevzu. Yani modus tanımında en azından. Töz ise mesela, yani substantia olarak söyleyelim. Kendisiyle açıklanıyor. Kendisiyle ya da kendisinde. Şimdi bu terim şunu da anlatmış oluyor aslında. Yani bütün var olan şeyler, yani diyelim ki şurada işte bir cisim var. Burada da bir cisim var. Burada da bir cisim var. Diyelim ki bu açıklanırken bu kavranarak açıklanabiliyor. Yani bunun hali bunun haliyle açıklanıyor. Yani moduslara bakıyoruz. Ondan sonra burada önemli bir kısım neden diye bir şey çıkıyor ortaya. Yani diyelim ki bunun var olma nedeni bunun sayesinde. Bunun var olma nedeni bunun sayesinde diye bir sorun çıkıyor. Yani diyelim ki yağmur, tohum, ekmek. Şimdi burada bir dolaylı bir mücadele var. Yani yağmur yağıyor, tohum besleniyor. Tohumdan işte diyelim ki arpa, buğday vesaire çıktı. Ondan sonra ekmek oluştu. Ekmek yapabildik. Bu ekmek insan için gerekli. İnsan ne için gerekli? Yani insanın olma nedeni ne? İşte gene bunu kendi içine kategorilendiriyoruz. İnsanın neden olması gerektiği sorusu şey sorusu değil tabii ki yani. İnsan neden var sorusu değil. Yani insanı açıklarken başka bir neden üzerinden açıklıyoruz. İşte diyebiliriz ki insan neden var? Aslında böcekler için var. Neden? Çünkü ölüyor ve böcekler besleniyor diyelim. Yani bir nedenler silsilesi kurabiliyoruz. Ama hepsinin birbiri arasında bir nedensel bağlantısı var. İnsanların kendi içinde de, böceklerin kendi içinde de, ekmeklerin kendi içinde de diyebiliriz. Çünkü ekmek yaptığımız zaman işte tohumlar azalıyor, yeni tohumlar geliyor falan. Bir dönüşüm sağlanmış oluyor. E, Yani insan gübre sağlamış oluyor falan, işte o gene doğaya karışıyor gibi gibi böyle nedenseller kuruyoruz. Ama hiçbir şekilde şunu diyemiyoruz. Yani böcek neden var? Bunun cevabı yok. Var olan şeyler içerisindeki sorun bu. Yani insan neden var? Neden o şekilde var? Neden o şekilde özellikleri var diye bir soru, böyle bir neden sorusu soramıyoruz. Tekil olarak düşündüğümüzde. Yani buradaki ilk başta anlattığım nedenler silsilesi içerisinde düşündüğümüzde sonsuz nedenler silsilesine gidiyoruz. Yani ben bile 2 dakika içerisinde bir sürü neden saydım. 10-15 tane neredeyse. Bu sonsuzluğu da şöyle açıklayabiliriz mesela 0 ile 1 arasındaki bağlantı gibi. Şimdi 0 ile 1 arasında mesela işte 1 bölü 2 var. 1 bölü 4 var. 1 bölü 16 var. Gibi gibi. Bu böyle çok uzar. Ya da işte 0.5 olarak düşün. 0.6 gitsin 0, 0, 0, 0.6 falan diye. Sonsuz tane sayı var. Değil mi? Mesela. Şimdi Spinoza o yüzden bu mantıkla, yani buradaki sonsuz nedenler silsilesi, yani buradaki mantık gibi düşün bunu. Buradaki sonsuz nedenler silsilesinin her zaman bir dış nedene ihtiyacı var. Şimdi bu da bunun dış nedenidir. Bu da bunun dış nedeni. Bu ayrı bir dış neden ama ana noktalayacağınız bir dış nedene ihtiyacınız var. Yani töz. Yani bir şey, bir şey, bir şeyin nedeni olmayacak. Nedeni kendisinde. Bu Spinoza'nın tözün töz diye anlattığı şeyin özeti aslında. Yani tabii Leibniz, Aristo vesaire gibi bir silsileden yararlandığını söyleyebilirsin tabii ki. Bu ayrı bir kısım. Ama Spinoza'yı ayırt eden tözü direkt Tanrı'ya sokmuş olması diyebiliriz belki. Bu şekilde aslında töz sayesinde olduğunu söylüyoruz. Şimdi bir de şöyle bir sorun var. Mesela tözler dediğimiz şey tek midir? Bir soru da bu mesela. Bu tözü anlayabilmemizin tek yollarından biri aslında sıfatlardır. Yani attribute'lar. Attribute de diyebiliriz. Yani bu sıfatlar bize şunları söylemiş olacak. Diyecek ki bir şeyin nitelenmesi olarak da düşünebiliriz. Yani diyelim ki tözün içinde Her şeyi yaratma diye bir şey var. Böyle bir sıfatı var diyelim. Yani en büyük yaratıcı. Biz bu sıfatı nereden buluyoruz tabii ki? Aslında buradaki noktalara bakarak. Yani tözün özüne bakarak. Şimdi özle töz ayrı Spinoza'da. Bu substantia, bu essentia. Bu öz aslında bunları gösterir. Yani özünde bunları yapabilme noktaları var. Bu noktalarda bize kendisine neden olan bir nedensiz bir şeyi simgeler töz olarak. Yani tözün içinde öz. Ama böyle şey bir öz değil yani. Gene tam olarak bizim anlayacağımız şekilde bir öz değil. Çünkü buradaki sonlu varlıklar bu sonsuz varlığı anlayacak niteliğe sahip değil mantık olarak diyecek tabii ki ekstra olarak. Şimdi tözün özünden biz sıfatları görüyoruz. Yani sonsuz yaratma noktasını görüyoruz. Çünkü sonsuz bir nedenler silsilesi çizebildik. O haliyle ikinci önerme olarak, yani buna ek olarak bir önerme daha bize söyleyecek. Bu sıfatlar, yani yaratma, sonsuzluk, ezelilik diyelim, ezeli oluşu falan, başlangıç ve sonsuz oluşu diyelim. Bunlar sıfat sonuç olarak. Bunlar ancak tek tözde mümkün olmak zorunda. Çift tözlü olamaz. Çoklu tözlü olamaz. Neden? Eğer bu iki sonsuzluğu düşünelim. İki tane sonsuzluk var. Şöyle. Eğer bu bir tözde olup bu da ayrı bir tözde olursa mantıksız olur diyecek. O halde her sıfat sadece bir töze özgüdür. Eğer birden fazla töz söylersek, dünya üzerinde var olduğunu söylersek, o zaman herkesin kendine ait sıfatı olduğunu söylediğimiz bir dünya yaratmak zorunda kalırız. Yani bir sıfat aynı anda iki tözde bulunamaz mantığından, yani buradaki gibi. Ama bir töz olarak söylediğimizde bütün sıfatları bunun içine sokabiliriz. Sonsuz sıfatlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bir güneş gibi. Ama bu sıfatları dediğim gibi iki töz kurduğumuzda bu sıfatların hiçbiri bu tözde olmayacak. Bu sıfatlardan biri olmadığı zaman, diyelim sonsuzluk sıfatı bunda olmadığı zaman, o zaman bu töz bundan daha düşük bir seviyeye geçmiş olacak. Birinci soru bu. Yani tek töz olmasının, tek tanrı olmasının ilk kanıtı bu. Yani şunu demiş oldum. Bu sonsuzsa bu sonsuz olamıyor. Böyle bir durum var. Eğer bu sonsuz olamıyorsa da o zaman bunun altında bir varlık olmuş oluyor. Ve bu da bir nedenler silsilesine bağlanmak zorunda kalıyor gibi bir mantık. O yüzden tek tanrı vardır diyecek.
Çünkü neden tözü Tanrı ile birleştiriyor? Böyle bir töz varsa evrende ve Tanrı diye bir şeyden de bahsediyorsak ya Tanrı vardır ya töz vardır. Tanrı zaten tözün bütün özelliklerine sahip olduğu için direkt tözü Tanrı olarak söyleyebiliyoruz. Bir özdeşlik kurabiliyoruz burada. Yani asıl olan sıfatları yerleştirme biçiminiz. Yani gene bir mantıklı kuralım. Ezeli ve ebedi bir varlığı düşünelim. Yani başlangıcı ve sonu olmayan bir varlık olduğunu hayal ediyoruz. Göya mesela. Ne olmuş oluyor? Şimdi böyle bir varlık tam bir tane olmak zorunda. Eğer iki tane olursa hangisi üstün olup olmadığı sorunu çıkacak. Diğer sıfatlarda sorun çıkacak yani. Böyle bir silsile de var burada. Yani bir şey söylerken diğerlerini de hesaba katmak gerekiyor. Mantık olarak daha doğrusu. Bu yüzden mantık olarak tek töz olmak zorunda kısmına geliyoruz. Sıfatlardan yola çıkarak. Tabi bu gene de bize böyle bir tözün var olduğunu aslında kanıtlamıyor. Yani töz diye bir şey varsa ancak tek töz olabilir kısmını kanıtlıyor aslında. Çünkü kendisi de diyecek yeryüzünde ya hiçbir şey yoktur ya da bir şeyler vardır diye bir terimi vardır onun mesela. Ve bunu da mesela neye göre kanıtlayacak? Yeryüzünde hiçbir şey yoksa var olanlara bakarak bunun daha az oranda olduğunu söylemek zorundayız diye bir ilk önerme kuracak. Eğer yeryüzünde bir şey hiçlik yoksa, var olanlar varsa o zaman bu töz olayı daha öncekine göre daha kuvvetli bir imkan dahilinde olacak. Bu imkan dedi de mesela potansiyel. Yani güç olarak var olan gibi düşünebiliriz. Güç, kuvvet, kudret olarak diyelim. İmkan olarak yani kuvvetli olma imkanı. Şimdi buraya kadar aslında her şey planlı ve programlı gitti diyelim. Ama sorun bitmiyor tabii ki. Tek tözü kanıtlamış gibi gözüksek de sorunumuz şu. Kendisiyle ve nedeni kendisiyle bilinebilecek ve kendisinde olan bir varlık. Birinci soru, bu varlık anlaşılamaz. Yani bir dereceye kadar anlaşılabilir daha doğrusu. Onun deyimiyle söylüyorum. Bir dereceye kadar. Extent diyelim. Extent to. Şimdi bu derecenin sınırı ve başladığı yer çok muğlak. Biz var olanlardan yola çıkarak buna yorum atabiliyoruz.
Var olanlar dediğim gibi ne kadar sınırlı ne kadar sınırsız hakkında bir fikrimiz yok, çok çok büyük bir manada yani. Ya bunu bir kıyaslayabileceğimiz bir kanıtımız yok. Çünkü bizim kafamız kıyaslama üzerinden çalışıyor. Yani bu kıyaslamayı nasıl yapacağız? Yani başka bir evren üzerinden, başka bir varlık üzerinden kıyaslama ihtimali de yok. Var olan bir evren var elimizde gibi duruyor en azından şu anda. Bu kadar da sınırlıyız. Ve bu haliyle bu tözü de var olanlardan anlayabiliyoruz. Var olanlar ne? Her şey. Spinoza'nın da mesela kitap boyunca anlattığı şeyler. Ki kendisi akıl yoluyla kanıtlanabilecek bir tözden bahsediyor. Şimdi kendisinde olan bir varlık hakkında yapılabilecek var olanlar haricinde, yani Spinoza'nın yaptığı, az önceki yaptığımız yorumların hepsi var olanlar üzerinde. Bir de var olmayanlar üzerinde de ihtimalleri içinde barındırır. Bunu reddedemeyiz. Madem biz bu sınırlı dünyadan daha sonsuz bir varlıkla karşı karşıyayız, daha fazla içinde şey olması mümkün olabilir. Bu bir mümkünlük ama yani. Böyle bir imkan var. Tabii Spinoza olayı şeye çekse de hani zaten şu anki dünyadaki varoluş Tanrı'nın sıfatlarına delildir. O ondan ötesinde bir şey düşünmüyordur çünkü zaten sonsuzluk sıfatı da atıyorum. Dünyada görülebilir, o görülebilir, bu görülebilir. Ama ötesinde de bir şeyler görülebilir. İmkanı da var. Görülmüyor da olabilir. Çünkü ona göre Tanrı intellektus akılla bir dereceye kadar anlaşılabilecek bir varlıktır aslında. Topyekün anlaşılamaz. Yani düşünce burada sınırlı olmak zorunda kaldığını görüyoruz. Bir noktaya kadar kalıyor bu cogito. Çünkü biz duygulara sahibiz. Ve bu duygular en minimum derecede bile bizi pasif hale getiren mahiyete sahip. Ki kendisi zaten kitap boyunca aktiflikten bahsedecek. Aktif duyguları kullandığın zaman daha aktif noktalara geçeceksin vesaire gibi bir sürü ayrıntılı anlatım olsa da her zaman minus olarak bizi etkileyecek. Şimdi bu minus dediği mesela bir bizim duygular karşısındaki edilginliğimizi, duyguların bizi kontrol etmedeki edilginliğimizi en minimum seviyeye indirme ihtimalimiz var. Yani kurtulma ihtimalimiz yok. Bu düşünceyle de mümkün olmuyor bu arada.
Zaten onu bütün felsefecilerden ayıran nokta da bence bu. Yani normalde düşünceyle arzu, şehvet, şehvanilik, libidodan vesaireden kurtulabiliyorsun. Asıl o filozofluk seviyesine ulaştığı zaman. Ama Spinoza'da böyle bir şey yok diye görülebilir bence. Yani akıl yoluyla kurtulabiliyorsun ama dediğim gibi minusa indirerek. En minus. Minus patitor falan, patior diye bir şey var mesela. Yani böyle bir hastasın ama yani şey bir hastasın. Nasıl diyelim? Yani normal hastasın. Gripsin mesela. Hastalığın pençesindesin. Hastalığa bağımlısın. Gözün hiçbir şey görmüyor. Bu patient olarak düşünelim. Bu kökü Latince kökü olarak düşünürsek, İngilizceye çevirirsek gibi. İngilizce çevirmiyorum da yani köken olarak söylüyorum. İşte patior, acı çekme manası var, suffer manası var. Tahammül etme manası var. En önemli kısım bence bu. Hem hasta hem tahammül etme manası var. Kitapta geçen şekilde söylüyorum. Bu patior'un patient köküne de çok yakın olduğunu düşünecek olursak, patient hasta olarak düşünecek olursak, minus patior'ı da işte ufak bir acı çekme olarak düşünebiliriz yani. Ya bu ifade böyle gramatik hata içerebilir Latince olarak ama direkt cümledeki ifadesiyle söylemeye çalıştığım için böyle. İşte minus patitur da diyebilirsiniz oraya, fark etmez. Yani demek istediğim, bunu anlatmaktaki tek sebebim bir şekilde sen en minimale indirebiliyorsun yani duygularını. Yani o pasifliğini minimale indirebiliyorsun. Böyle bir varlıkken bu tözü anlama ihtimali sıfır. Yani sıfır değil, özür diliyorum. %100 anlayamıyorsun. %50 falan belki yani ihtimal olarak. Çünkü kendisinde diye bir tanım koyduk. Kendisiyle anlaşılabilecek bir tanım koyduk. Bir de nedeni kendisinde olan bir varlık koyduk. Yani işte diyoruz ki mesela yağmur niye var? Nedeni ne? Buradan açıkladığımızda böyle bir neden var. Ama bunlar bunun nedeni mi? Yağmurun asıl nedeni ne? Bilmiyoruz. İşte buna dış neden olarak Tanrı diyoruz. İşte töz, tözden dolayı. Tözün nedeni ne? Zaten töz. Tanrı Tanrı olduğu içindir yani. Tanrı Tanrı'dır, o kadar. Ama yağmura başka nedenler koyabiliyoruz mesela. İşte tohum etkiliyor, bilmem ne etkiliyor, bilmem ne etkiliyor ama Tanrı'ya başka neden koyamıyoruz. Tanrı'yı kimse, yani kim yaratmıştır dediğimiz zaman gene buradaki döngüye düşeceğimiz için. Tamam mı? O zaman Tanrı olmaktan çıkıyor vesaire. Şimdi böyle bir nokta koyduk. Hayali bir nokta koyuyoruz. Bu arada bu gene hayali bir noktadır.
Yani mümkün dünyalar içerisinde ancak bunu düşünebiliyoruz. Gene bu sorunu çözmüyor bana göre. Ki bence kendisi de kendini kanıtlıyor. Bu Minus Patior'daki durumlara göre bizim bilmediğimiz bir duygu mecburen bize bunu mutlak olarak gösteriyor olabilir. Mesela bu da bir imkan. Yani çünkü beni pasiflikten kurtaramıyor duygular. O zaman öyle bir duygu vardır ki içimde, benim de tam olarak keşfedebildiğim, nedeni tam olarak başka türlü düşünemediğim bir neden silsilesine sokuyordur bu duygu beni. Bu da bir ihtimal. Şimdi kendisinde bilgi olan bir töz, böyle bilinmeyen bir töz, kendinden daha büyük bir şey yaratamaz çünkü sıfatlarına aykırı olur. Kendi sonsuzluk noktasını yok etmiş olur. Öyle bir soru da vardı yani. Kitapta da geçiyor yani. Bir tanrı kendisinden daha büyük bir şey yaratabilir mi falan diye. Bu saçma oluyor zaten sıfatlara göre. Zaten en sonsuz bu. En başlangıç ve en sonsuz bu. Başlangıcı ve sonu yok yani. Kendinden büyük bir şey yaratırsa zaten saçma olur. Mantık dışı olur. Yani şunu demiş olduk aslında sonuç olarak. Töz ya da tanrı parçalardan oluşmuyor. Ya da kendi kendisine oluşmuş. Kendisinde nedeni olan. Nedeni kendisinde gizli. Bir çakıl taşı, çakıl taşı diyelim. Bu çakıl taşı parçalardan oluşuyor. Bu parçaların hepsinin nedenler silsilesi var. İşte tohum, yağmur, çamur, taş, taşın parçalanması, rüzgar, bilmem ne. Bir sürü nedeni var bunun oluşmasına. Buna bir modus diyebiliriz. Bir mod, oluşma biçimi olarak. Başkaları şekliyle tasarlıyoruz değil mi? Mesela çakıl taşı. Dünyadaki birçok şeyi öyle tasarlıyoruz bu arada. Başka şey üzerinden tasarlıyoruz. Şimdi çakıl taşı böyle oluşuyorken töz dediğimiz şey bütün parçalarından arınmış bir şekilde nasıl direkt kendi nedeni olarak açıklanabilir? Bu ilk sorum. Yani demek istiyorum ki çakıl taşı parçalardan oluştuğu için, bir modus olduğu için, başka şeyle tasarlandığı için bir töz değilse, bir töz, asıl töz kendi parçalarından nasıl ayrılacak? Daha büyük bir şey çünkü buna göre. Mantık olarak eğer dünyadan, varoluştan yola çıkarak bakıyorsak, tözü de buradaki varoluşlardan yola çıkarak bakıyorsak, buradaki varoluşlardan yola çıkarak bunun sıfatlarını buluyorsak, buradaki mantıklı da bunun gene de şeyini bulmamız gerekir. Mevzusunu bulmamız gerekir. Yani kendi nedeni diyorsun burada tabii kendisinde diye açıklıyorsun ve bunu da kanıtlıyorsun. Ve kanıtlanabilir diyorsun mesela Spinoza da öyle diyor. Ve o halde ben de var olanlardan yola çıkarak çakıl taşı madem ki töze göre daha küçük bir parça. Çok küçük bir parça. Parçalarından oluştuğu için töz olmuyorsa, parçalara sahip olduğu için töz olmuyorsa diyelim. Ya da moduslardan oluştuğu için diyelim. Daha büyük bir şeyi, tözü parçalarından nasıl ayırt edebileceğiz? Çünkü diyordu ki tözün özü sıfatlar. Özü de var olanlar olarak söylüyorsak bu var olanlar o halde bunun dolaylı ya da dolayımsız bir parçası olmuyor mu zaten? Panteizm olarak söylemiyorum yani. Yani çakıl taşının içinde de işte mineraller bilmem neler vesaireler var. Diyelim ki bu çakıl taşının en büyük, en kuvvetli gücü minerali diyelim. Mineral olmasa çakıl taşından bahsedemiyorsun. Belki çakıl taşının birçok parçası olmasa mineral gene olabiliyor. Ama çakıl taşının asıl olabilme potansiyeli mineralinden dolayı diyelim, sallıyorum ama şu an. Töz için de bunu söyleyebiliriz yani. Sonuç olarak gene var olanları onun bir sıfat, özünden çıkan bir sıfat olarak düşünürsek. Ki öyle dediği için tanımlarından yola çıkarak söylüyorum yani. Kendi tanımları var sonuç olarak kitabında söylediği. Eğer ki böyle demeyelim. Diyelim ki bu söylediğim benim saçma olsun şey olarak. Spinoza evreninde saçma olsun ki olabilir bu arada. Çünkü kendisinde olan ve kendisiyle açıklanan bir varlık için bu söylediğim mantık saçma durabilir. Çünkü bu varlık çok üst bir varlık zaten. Bunu bilmiyoruz. Böyle bir varlığın ne olduğunu bilmiyoruz. Yani her şeye gücü yetebilir. Yani böyle de olmayabilir, böyle de olmayabilir vesaire. O halde o zaman bütün kanıtlamaları yapmasına hiç gerek yok bu tanımdan dolayı. Bu diğer tanımlar asıl saçma oluyor. Yani varoluşuyla tözü kavrayabileceğimiz, kanıtlayabileceğimiz kısmı saçma oluyor ki o zaman tek tanrıyı kanıtlamak akılla imkansız oluyor. Ki en fazla bunu a priori olarak kabul etmek zorunda kalacaksınız yani. Tanrı diye bir şey var. Kendisinin nedeni kendisiyle açıklanabiliyor. Tüm var olanları yaratmıştır diye bir a priori yargı kullanacaksınız kafanızda. Ve onun ötesinde bir şeye karışmayacaksınız. Mantıklı açıklamayacaksınız tam olarak. Bunu belki var olanlarla belli mantık silsilesi içerisine sokabilirsiniz yani. Ama benim en önemli söyleyeceğim nokta bu bir inançtır. Kanıt değildir yani. Modus oldu ama pardon. Böyle söyleyeyim. Yani kanıt yerine ben inanç derim buna. En maksimum. Yani a priori bir yargıdan ötesine geçemiyoruz. Bu yargıdan ötesine geçemiyoruz. Yani şuralarda sıkışıyoruz. Hep bir antinomi, paradoks yaşayabiliriz yani. Benim de görmediğim olabilir. Yani hatta düz mantıktan yola çıkacak olursak şuraya yazalım. İşte cevhere X diyelim. Cevher A sıfatına sahipse, sıfatı da A olarak söyleyeyim. Bu A da X'in özüne sahip. Öze de B dedim. A X'in özüne sahipse, yani direkt X'e sahipse A, o zaman X A yoluyla bilinebilir. O halde X A'ya sahipse X eşittir A'dır. Madem ki Spinoza'nın önerme mantığıyla yola çıkıyorsak. Evet, bu biraz karışık ama bunu en azından kitabı ilk bölümünü okuyarak anlayabilirsin diye düşünüyorum, bilmiyorum. Ama bu mantık işte dediğim gibi bir sürü sıkıntılara yol açabilecek kısımları barındırıyor. Yani çünkü buradaki kurduğumuz gibi bir özdeşlik söz konusu değil. Çünkü cevher dediğimiz, töz dediğimiz şey bunların hepsinin üstünde bu arada. Yani öyle söyleyelim. Çünkü cevher bu tanım itibariyle eğilip bükülebilecek, her yola gelebilecek bir mahiyete sahip. Ya o zaman diğer şeyleri konuşmamıza gerek kalmıyor diye düşünüyorum yani. Yani kanıt olmuyor açıkçası. Yani peki, yani şu, çok basit bir soru ya. Hadi bu karmaşaya geçelim. Kendisinde bir varlık nedir ya? Ya bunun rasyonelliği nerede yani? Yani varoluşlardan, var olanlardan, varoluşlardan açıklamaya çalışıyorsun. Varoluşun %100 bunu anlayamıyor. %100. İntellektusu hiçbir şekilde anlayamıyor. Direkt böyle bir ifadesi var sonuç olarak. Bu kendisinde varlığı anlamadığın sürece, kendisiyle açıklanabilecek varlığı anlamadığın sürece, tam olarak anlamadığın sürece ne manası var yani? Neyi kanıtlamış oluyorsun? Var olduğunu kanıtlamış olabilirsin bir ihtimalle ama dediğim gibi bu sıfattan yola çıkarsan yani. Yani şunu söylemiş olmuyoruz mesela, tamam mı? Dünya burası, tamam mı? Evrende şurası diyelim. Sallıyorum şu an. Burası tek bir noktadan başlayıp şöyle tasavvufi gibi anlatmayayım. Burayı Tanrı yapmış diyelim. Yani hepsi Tanrı'nın özüyle, Tanrı'nın vasıtasıyla bir varlık, varlığın özünün yansıması. Burada da varsa aga, yani şurada da bir tane öz varsa, töz varsa daha doğrusu. Bunlar birbirlerini etkiliyorsa bunun nereden bilebileceksin? Burada da varsa, burada da varsa, değil mi? Var mı böyle bir şey? Bunu görebilir misin yani? Ha, buradan yola çıkarak bunu göremiyorsun. Ama bak hayal ettim şu an. Yani bu bunu etkiliyor olabilir. Bu da bunu etkiliyor olabilir.
Hiçbir kanıt getiremezsin. Çünkü kendisinde bir varlık diyorsun. Tam olarak ne olduğunu da bilmiyorsun, açıklamıyorsun mesela. Al sana bir soru. Yani böyle bir özelliği de olabilir. Ha, diyeceksin ki sıfatlara ters olabilecek özellikler vardır. O yüzden farklı sıfatlar farklı şey olamaz. Farklı tözde olamaz. Bütün sıfatlar tek tözde olması lazım. Tamam. Bu arada karışmıyor da olabilir. Burası buraya karışmıyor da olabilir. Tamam, hadi karışmasın. Burada da bir evren var. Burada da bir evren var. Şimdi ne yapacağız? Yani burada ne yapacağız mesela? Buradaki sıfatlara uygun olmayan sıfatlara sahip bir töz var. Ne yapacağız? Ki burada evrenin gene bir parçası olduğunu düşünebiliriz. Ama birbirlerine karışmayacak bir yasayla sınırlanmış. Çünkü töz buraya demiş ki burası şey sınırlı. Yasaları farklı buranın. Buranın da buranın da. Yani ne demeye çalışıyorum? Mesela dinlerin söylediği ahiret kavramı. Olabilir. Yani niye olmasın mesela? Yani bu böyle bir kudrete niye sahip olmasın? Çünkü burada hiçbir şey açıklamış olmuyorsun. Kendisinde bir varlık. Bunu da işte varoluşlardan bir ölçüye kadar görebiliriz. İntellektusla bir ölçüye göre anlayabiliriz. Akılla falan. Ne hangi dereceye kadar? Hangi derece olduğunu bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz. Bunun ne olduğunu bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz. Göya kanıtlayabiliyoruz falan gibi bir durum var. Buna da o yüzden mecbur inanç diyoruz işte. Yani gene inançtan yol dışarı çıkamıyoruz. Kanıta gelemedik bence. Ve bu dinleri de yalanlayamıyor bu arada. Yani dinin ahiret öğretisini yalanlayamıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani neden ahiret olamaz mesela soru. Ha, olabilir bu arada. Yani Spinoza bunu şey yapmıyor tabii ki. Reddetmiyor yani. Çünkü ahiret olabilir de olmayabilir de gibi bir şey var. Sözü var. Ya Ethika'daydı ya da diğerinde olması lazım. Unutmuş olabilir. Mektuplarda da olabilir. Tam hatırlayamadım şimdi ama yani bu önemli değil senin için. Ölümden korkmanı gerektirebilecek bir sebep gibi bir şey değil diyor. O ayrı bir kısım. Ama tek dünyayı tek tözle tek sıfatla bence kanıtlayamıyor yani açıkçası.